Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'ndeyim. üç artı bir deniz manzaralı açık teraslı güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldim. Daha önce de biz satmıştık burayı. Tekrardan sağlık sebepleri nedeniyle satışta. Bölgenin en iyi villalarından bir tanesi diyebilirim. Hatta şunu söyleyeyim. Bugün merkezden bir dubleks daire alabileceğiniz fiyata size müstakil bahçeli, bahçe dubleksi veyahut villa tanıtımı yapacağım. Gerçekten güzel, kaliteli bir villa. Ee, buradan Sağtur plajına da bir buçuk kilometre mesafede. Lokasyon olarak güzel. Arka cephe ama önümüz, arkamız, her tarafımız açık. Ee, bu açıdan da güzel diyebilirim. Tabii ki arsa her iki tarafı da kapanılabilir ama şu an bu şekilde ve zaten fiyatı da uygun arkadaşlar. Burada bir tanıtım daha yaptık. O da üç milyon yedi yüz elli diyor. O da güzel ön cephe. Ama hani kıyaslamasını siz yapın. O da kanalda var. Hemen burada güzel ekilebilir bir yeşil alanımız mevcut. Arka tarafa perguleyi kendileri yaptı ev sahipleri. Burayı da tabii ki siz isterseniz cam mekanla da kapatabilirsiniz. Kışın oturmak için daha da güzel olabilir. Yazın açarsınız. Aynı zamanda kahvaltı masanızı veyahut bahçe takımınızı, salıncağınızı koyabilirsiniz. Hemen villamızın çelik kapı girişi sağ tarafta. Hemen normal bahçe girişini de göstereceğim. Zaten yetkili yerimiz ama aynı zamanda soldan bir girişimiz var. Soldan bir girişimiz var. Sağ taraftaki villa ön cephe olan. Bu tarafta eğer buradan da hani görmek istemiyorum derseniz veyahut kapatmak, daha izole bir alan elde etmek istiyorum derseniz burayı da çimçitle yükseltebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Tabii bu biraz daha alçak kalmış ama inisiyatif sizde. üç artı bir dedim. Otomatik panjurlu güzel bir villa. Şöyle hemen girmeden şunu da göstermek istiyorum. Burada da bir sinekliğimiz mevcut arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgi olarak. Hatta şu an videoyu şurada durduralım. Ayakkabılarımızı çıkartacağız. İçerisi eşyalı olduğu için o şekilde devam edelim çekime. Gel böyle Şahin, ayakkabılarımızı çıkarttık. İçeri kısımdayız. Daha doğrusu ben içeri kısımdayım. Şöyle geçersen eğer şu köşeye daha rahat, genişliği daha rahat gösterebiliriz. Şimdi şunu söyleyeyim başta. Yani tabii eşya var. Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor ev. Eşyalar dağınık olduğu zaman. Hani dizilmiş olsa çok daha güzel görünebilir belki ama şu an bu şekilde. Dilerseniz eşyayı isteyen olursa eşyayı da konuşuruz. Belki gelen alıcıya bir ikramda da bulunabiliriz eşya konusunda. Bıraktırabiliriz, ikna da edebiliriz yani. Bunu da ekstra olarak bilgisini vereyim. Klimalarda her şey bunun içine dahil. Salon alanındayız. Güzel bir salon alanımız var. Yerler altmışa yüz yirmi seramik. Aynı zamanda aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Şöyle geçersen Şahin hemen ben şunu da göstereyim. Burada da hemen bahçeye çıkışımız mevcut. Aynı zamanda panjura bastığımızda da, yani otomatik panjurlu olduğu için kumandasına bastığımızda kapanır. Durdurmak istersek durdururuz. Tekrardan yukarı yollamak istersek de yollarız. Metrekare bilgilerini vereceğim. Hemen televizyon ünitesi bu arada bu alanda. Onu da dipnot olarak verelim. Okumadı.
beş altmış arkadaşlar. beş altmışa yedi. Hafif bir çap geliyor mutfak alanında. Ama mutfak büyük ve geniş olduğu için çok fazla dikkat çekmiyor. Onu başta belirteyim. Mutfak alanı gayet iyi diyebilirim. <coughs> Tekrardan burada bir servis penceremiz var. Onu da hemen açayım, buradan görünsün. Siyah bir granitimiz. Dolap kapak pervazlarımız, yani dolap pervazlarımız antrasit gri, yine kapaklarımız beyaz, kulplarımız gri. Konum olarak, e, dizayn olarak gayet iyi diyebilirim. Masalar çok fazla karışık olduğu için benim de kafam karışıyor bazen anlatırken. Ama hani dediğim gibi bu masayı daha farklı dizayn edebilirsiniz. Kış bahçesi yaparsanız oraya koyabilirsiniz. Hemen servis penceresinden alıp verebilirsiniz. Tabii bunlar sizin inisiyatifinize kalmış. Ee, bunun dışında aydınlatmalardan bahsettik, yerlerden bahsettik. Kat kalorifer altyapı tesisatı döşeli arkadaşlar. Kat kalorifer altyapı tesisatı döşeli. Burada da bir misafir V C'miz var. Aynı zamanda çamaşır makinesi de geliyor buraya. Onun da bilgisini vereyim. Hatta ben de şurada bir terlik buldum. O terliği de ben giyeyim. Gel böyle yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Terliklerim yakıştı mı Şahin? Yavaş yavaş yukarı doğru çıktığımızda arkadaşlar gri korkuluklarımız, aynı zamanda siyah tonlarda ve krem tonlarında mermerlerimiz mevcut. Mavi de spot aydınlatmalarımız var. Fotoğrafları göstermezsen sevinirim. Üst tarafa doğru çıkalım. Sonuçta ailenin, kalan kişilerin özeli o. O yüzden göstermemesini istedim. Gel böyle yukarı alandayız. Güzel bir antre alanımız var. Dikdörtgen desenli. Aydınlatmalarımız gün ışığı ve beyaz. Burada bir banyo lavabomuz var. Böyle gelirsen Şahin. Çok şık diyebilirim. Neden şık diyorum? Sade tasarım. Tamamen sade. Dolap kapakları oldukça şık. Yine kullanım açısından da terlik çıktı ayağımızdan. Kullanım açısından da gayet iyi. Ee, anlatmak istediğim başka bir şey yok. Yine havalandırma penceremiz. Duşakabinin içi de gayet geniş. Yavaş yavaş hemen yan taraftaki odadan devam edelim. Metrekare bilgilerini vereceğim. Burada bir balkonumuz var. Onu açmamışım. Hemen onu da açayım. dörde dört ona üç otuz. dört ona üç otuz gayet iyi metrekare açısından. Burada hemen bir havalandırma balkonumuz var. Tabii ben buna genelde çamaşırlık balkon diyorum ama sigara içen kullananlar oluyor. Bu balkonu tercih edenler oluyor. Bu yüzden çok fazla özelleştirmiyorum isim olarak balkonu. Yavaş yavaş bir diğer odaya gidelim. Anlatmak istediğim burada başka. Yerler laminat zemin. Duvarlarımız beyaz. Işıklarımız zaten beyaz gün ışığı. Ve avizelerimiz de bence gayet şık. Geldik bir diğer odamıza. Çap geliyor demiştim ya aşağıda. Ufak bir çap. Bu odaya da vurmuş. Başlara değil de sonlara doğru vuruyor. Hemen buranın da metrekare bilgilerini ölçeceğim. üç yetmiş arkadaşlar.
üç yetmişe iki elli beş. üç yetmişe iki elli beş gayet iyi diyebilirim. Yerler laminat zemin. Yine burada da bir Fransız balkonumuz var. Bu da gayet iyi. Hatta şöyle açayım. İçeriği anlatırken. Evet, açılmadı şu an. Bir daha deniyorum. <coughs> Ufak bir sıkıntı vardır. Onu da tabii ki ev sahibi düzelttirecek. Şu an o açılmadı. Açılsa daha aydınlık oluyor. Ebat büyük olduğu için camın. Yavaş yavaş üst kısma doğru çıkalım. Yine spot aydınlatmalarımız burada da devam ediyor. Mermerler, korkulukların desenleri hala aynı. O yüzden bahsetmiyorum alt katta bahsettiğim için. Üst taraftayız. Burayı hemen açmak istiyorum. Bir banyo lavabomuz daha var. Totalde üç lavabo, iki banyomuz var arkadaşlar. Burada da güzel bir yine ortak kullanım banyo lavabomuz var. Geldik villamızdaki sonuncu odamıza. Mavi spot aydınlatmasında bir elektrik aksamında sıkıntı var. Ama onu da isterseniz kapatabiliyorsunuz. dört kırk beşe <coughs> dört kırk beşe üç on üç arkadaşlar. Burada da yine bir Fransız balkonu var. Sinekliklerimiz takılı. Ev eksiksiz teslim edilecek. Eksiksiz. Güzel de bir teras alanımız var. Yavaş yavaş teras alanına doğru çıkalım. Gel böyle Şahin. Mis gibi bir teras alanımız var. Bol güneş alan. Bol güneş alan ve bol doğaya ve denize bakan güzel bir teras alanımız. Bir tane lavabo bırakılmış bu alana. Bu da gayet iyi diyebilirim. Şöyle hatta sularını da kontrol edeyim. Suları kapatmışız, iyi. Aklımda soru işareti kalmadı. Deniz manzarasından bahsedeceğim. Gözle çok net bir şekilde görülüyor ve gayet iyi. Ama kameradan nasıl gözükür bilmiyorum. Metrekare olarak da toplamda teras alanının arkadaşlar ortalama yirmi ya da on yedi on sekiz metrekare diyebilirim. Gayet yeterli arkadaşlar. Dubleks daire fiyatına alabileceğiniz bir villa burası. Deniz manzarası da gayet iyi görünüyor. Bence benim gözümle tabii kamerada nasıl çıktı Şahin? Görünüyor diyor. Yine güzel manzaramız var. Doğaya da bakıyor. Şöyle güneşe karşı da duracağım biraz ama gözümü alıyor. Fiyatımız iki milyon dokuz yüz doksan beş bin T L. üç milyon da diyebiliriz. Bunu dediğim için bana kızıyorlar. Ama yani üç milyon, iki milyon dokuz yüz doksan beş olarak düşünebilirsiniz. Bunun dışında güneş enerjimiz takılı. Bunu bahsetmemiştim. Unutmuştum daha doğrusu. Güneş enerjimiz var. Termosifon maliyetinden veya o termosifon elektrik maliyetinden kurtulmuş olacaksınız. Onun bilgisini dipnot olarak vermiş olalım. Fiyattan bahsettik. Hisar Mahallesi'nde. Sağtur plajına bir buçuk kilometre mesafede, Altınkum plajına baz alırsak oraya da üç buçuk dört kilometre mesafede üç artı bir bahçeli, pergoleli, teraslı güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Kaçmaz burası. Öyle söyleyeyim. Dubleks daire alacağınıza veyahut merkezde bir daire alacağınıza gelin buraya, anlaşın, görün, bakın, beğenirseniz gerisi bizde. Tüm kolaylığı sağlayacağız. Burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.